Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir doğal sayının çarpanları, katları ve bölenlerinden bahsedeceğim. Öncelikle çarpanlarından bahsedecek olursak, her doğal sayı iki sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor. Bu çarpılan iki sayıya da biz o doğal sayının çarpanı diyoruz. Yani ne demek istiyorum? Herhangi bir sayı verelim aklımızdan, bir doğal sayı olacak şekilde. Mesela örneğin 15 sayısı olsun. 15 sayısını ben hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazabilirim? Yani 1 çarpı 15 diye yazabilirim, 3 çarpı 5 diye yazabilirim değil mi arkadaşlar? Ama biz bu sayının çarpanlarını oluştururken ya da iki sayının çarpımı şeklinde yazarken öncelikle bir çarpanından başlamamız bizim yararımıza olur. Çünkü birden başlayarak artan bir halde çarpanlarını yazmış oluruz. 1 çarpı 15 şeklinde yazabilirim. Sonrasında 2 bu sayının çarpanı mıdır? Değildir arkadaşlar. 2 olmaz. Sonra 3'e gelirim. Bakın sırayla ilerliyorum. Birden başladım. 2 bu sayının çarpanı değildir. 3 bu sayının çarpanıdır. 3 çarpı 5 şeklinde yazabilirim. Sonrasında 4 yine değildir. 5 bunun çarpanıdır. 5 çarpı 3 şeklinde yazdık. Bakın dikkat ettiniz mi? 5 çarpı 3 ile 3 çarpı 5 aslında aynı şey. Çarpmanın değişme özelliği var biliyoruz. O zaman tersi halde iki sayının çarpımı tekrardan geldiğinde önümüze bizim oradan sonra devam etmemize gerek yok. Çünkü zaten aynı sayıları elde edeceğiz. Aynı çarpanları elde edeceğiz. Tamam mıdır? Burada bırakabiliriz. O zaman bu sayının çarpanları nedir? 1, 15, 3 ve 5'tir değil mi? Şimdi çarpanlarımız budur. Peki herhangi bir sayı daha verelim aklımızdan. 6 olsun, tamam mı? 6'yı da yine birden başlayarak 1 çarpı 6 şeklinde yazdım. Sonra 2 bunun çarpanıdır. 2 çarpı 3 şeklinde yazabilirim. Sonra 3 bunun çarpanıdır ama bak gördüğünüz gibi yine 2 çarpı 3'ün tersi olan 3 çarpı 2 geldi. Aynı şeyi ifade ettiği için tekrardan devam etmemize gerek yok. Aynı çarpanlar gelecektir. Tamam mı? Devam etmiyorum. O zaman 6 sayısının çarpanları da 1, 6, 2 ve 3'tür arkadaşlar. Şimdi peki bunu gördüğümüze göre, bunu iki örnekte de gördüğümüze göre dikkatinizi çeken şey ne oldu? Siz videoyu durdurup düşünebilirsiniz ama ben söylüyorum şimdi. Arkadaşlar herhangi bir doğal sayının 0 harici herhangi bir doğal sayının en küçük çarpanı kesinlikle 1'dir. Peki en büyük çarpanı nedir? Kendisidir. Tamam mıdır? Her zaman gördüğünüz gibi o sayının kendisine ulaşıyoruz. Gördüğünüz gibi ve en büyük çarpanı kesinlikle budur. En küçük çarpanı da kesinlikle 1'dir. Tamam mıdır? Zaten bunu fark etmişsinizdir. O zaman biz bölenlerine geçelim. Bir doğal sayının bölenlerinden bahsedecek olursak da aslında bir doğal sayının az önce çarpanlarını bulduk ya arkadaşlar. Bu çarpanlar aynı zamanda o sayıyı kalansız bölüyor değil mi? Çünkü tam halde yazabiliyoruz. Kalansız şekilde bölüyor. Zaten bölen ne demektir? Bir doğal sayıyı kalansız bölen sayılardır. O zaman biz çarpanlarına aynı zamanda o sayının bölenleri diyebiliriz. Yani farklı bir şey yok. Evet, anlam olarak ikisi de tam olarak aynı şeyi ifade etmese de birbirlerinin yerini tutabilirler arkadaşlar.
O zaman biz yine aynı örnekten yola çıkarsak 15'in bölenlerini yazarsak mesela 1, 15, 3 ve 5 değil mi? Bu sayılar hem o sayının bölenleri hem de o sayının çarpanları. Az önce 6'yı da yazdığımız için 6'yı da yazmak istedim. 1, 2, 3, 6 gördüğünüz gibi bunlar hem çarpan hem bölen. Tamam mıdır? İkisinin arasındaki fark aslında şu. Çarpan dediğimiz şey o sayıyı ikili çarpımlar halinde yazıyoruz ya. O çarpılan sayıların her biri aslında. Fakat bölen de o sayıyı tam olarak bölen. Yani biz mesela 15'i atıyorum 15'i 3'e böldüğümüzde 5 kere vardır ve 0 kalanını verir değil mi? Yani bu da kalansız bölen sayılar anlamına geliyor aslında bölen demekti. Yani ikisini de aynı anlamda kullanabilirsiniz. Yani farklı bir şey yok aslında. Peki bir doğal sayının katlarından bahsederken ne yapmamız gerekiyor? Bir doğal sayının sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5 sonsuza kadar gider bu arkadaşlar. Bu sayılarla teker teker çarpılması sonucu o sayının biz katlarını buluruz. Ne demek istiyorum? Şimdi örneğin 2 sayısı. Aslında bunu ritmik saymayla da ilişkilendirebiliriz arkadaşlar. Biz ikişer ikişer ritmik sayma yaparken 2'den başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10 diye sonsuza kadar götürüyorduk değil mi arkadaşlar ritmik saymada? Bakın hep 2, 2 artıyor sayımız. Peki 2, 2 çarpı 1 yani 2'nin birinci katı. 4, 2 çarpı 2, 2'nin ikinci katı. 6, 2'nin üçüncü katıdır. 8, 2'nin dördüncü katıdır. Bakın gördüğünüz gibi sırasıyla 1, 2, 3 ve 4 ile çarparak biz 2'nin katlarını bulmuş olduk. Tamam mı? Sadece 2'nin üzerinden düşünmemize gerek yok tabii ki. Herhangi bir doğal sayının katlarını bulabiliriz. Peki bu katların sonu var mıdır? Yoktur. Çünkü 1, 2, 3 diye sonsuza kadar yani istediğimiz sayıyla çarpabiliriz. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Daha fazlası için YouTube kanalımı da takip edebilirsiniz.